Arkadaşlar Altın Penseli Adam'dan herkese selamlar. Hatta şöyle yapayım, altın pensemizle gösterelim logomuzu. Şimdi elektrikte buat nasıl bağlanır? Buna gelelim. Şimdi e, direktmen buatımız burada. Kablolarımız da burada. Şu an burayı gösterebilirsin. Görüyor musun? Biraz detaylı çek.
Görüyorum. Görüyorum.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi rengarenk kablolarımız var. Ulan diyeceksiniz bu kadar kablo nasıl bir işe yarıyor? Hani bunun içinden elektrikçi nasıl çıkıyor? Herkesin merak ettiği bir soru. Şimdi arkadaşlar burada e, vereceğimiz şeyler şunlar. Hani arkadan gelen kabloların e, sizin bağladığınız, nasıl diyeyim, e, hangi, sigortaya hangini bağladınız, nötre hangisini bağladınız, bu çok önemli. Hani sarı yeşili siz topraklama yap, topraklama mı yaptınız, faz mı yaptınız? Ya da maviyi nötr olarak mı kullanıyorsunuz, faz olarak mı kullanıyorsunuz? Bunlar çok ama çok önemli. Şimdi genel olarak inşaatlarda artık yani bu bir e, zorunluluk oldu diyeyim. Şu şekilde ben size say vereyim. Arkadaşlar sarı yeşil topraklama, mavi nötr, kırmızı anahtar fazı, kahverengi priz fazı, siyah klima fazı veya şofben fazı. Bu şekilde diyeyim. Yine aynı şekilde hani e, buradaki şeylerin e, kabloların çokluğuna bakmayın. E, yani burada vereceğiniz şey şu. Hani hangi kabloya neyi verdiğiniz çok önemli. Dediğim gibi fazı hangisi yaptınız, nötrü hangisi yaptınız. E, bunlar çok ama çok önemli. Şimdi şu şekilde dağıtalım birazcık. Yine bunları da dağıtalım. Ben size hatta bir tane buatın şu şekilde hemen kısaca bağlantısını göstereyim. Biz bunları güzelce sardığımıza göre bu önemli bir kabloymuş demek ki. Şimdi arkadaşlar buat nasıl bağlanırı size bir göstereyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, tek bir giden bir kablo var mesela. Sarı yeşil, mavi, kahverengi. Aşağı indiğine göre bu prizdir. Tamam mı? Aynı şekilde sarı yeşil, siyah, mavi, bu da priz. Çünkü ben burada siyahı kablom arttığı için e, yoyulmasın diye kullandım. Mevzu <laughs> vatan mevzusu. Yoymamak lazım. Şimdi kırmızıya gelelim. Şimdi burada kırmızı kablo yine anahtar fazı, yine priz fazımız falan var. Şu kablo bizim sanırım topuk sensörünün kablosu.
Şimdi gelelim makarnanın faydalarına. Öncelikle arkadaşlar burada şeyi alıyoruz. Ee, sarı yeşilleri bir alıyoruz. Şimdi şu şekilde tutuyoruz. Genelde bu hatta şu şekilde tutup bu şekilde bağlarsanız daha iyi olur. Bilmeyenler için. Şimdi arkadaşlar Milwaukee pensenin <laughs> güzelliği burada devreye giriyor. Hızlı bir şekilde yap vereyim. Ben şimdi bunu size fazla nasıl diyeyim kafa ütülemeden göstermek istiyorum. Artık videoları kısa istiyorlar. Kısa ve net bilgiler. Yani şu şekilde kafalarını tutacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde dikkatli bir şekilde halat örer gibi. Yani burada önemli olan bunu ördürebilmeniz. Zaten şu şekilde ördüğünüzde bu gayet sağlam olur. Şimdi burada pensenin güzelliği şu arkadaşlar. Bakın bu kadar kabloyu tık diye alıyor. Şimdi arkadaşlar bu hatlarda bağlantı yaparken Erdem bunu bana çevir. Bu hat, bağlantı yaparken bu evde genelde evi yeni evli çiftler alıyor. Bu evde çocuklar büyüyecek. Bu evde insanlar yaşayacak. Bu evde yaşlılar kalacak. Onun için yaptığınız işlerde çok ama çok sağlam yapmalısınız. Özellikle nötr. Yani öyle bir sarmalısınız ki eliniz acımalı sararken. Çünkü en büyük yangınları nötr çıkartıyor. Ha benim kaçak akımım var, yangın korumam var. Bunlar hikaye arkadaşlar. Nötr gevşek olduğunda kendi arasında yangın çıkartıyor. Yani öyle düşünün. Faz ve nötr dönüşüm yaptığı için yani faz bir taraftan nötrü bir taraftan verdiğinizde ortada birleşiyor. Yani nasıl bir denge olduğunu e, Kirchhoff'un akımlar kanununu okursanız öğrenirsiniz. Ya da bir elektrikli üstü açık ocağı alın, üzerine kontrol kalemini koyun. Bir tarafında e, faz yanarken ortaya doğru geldiğinde kontrol kaleminin yanmadığını görürsünüz. Çünkü nötrü yani belli bir yerde faz kalır. Onun için e, bu nötrler çok ama çok önemlidir. Şimdi ben bu bağıtımı bağlayıp size e, bağlan-, bağladıktan sonra diğer detaylarını anlatırım. Arkadaşlar bu hatımızı bağladık. Son hali şu. Şu şekilde göstereyim. Şimdi klima fazımız. Burada bu odada klima yok. Şofben fazımız bu. Sarı yeşil topraklamamız. Kırmızı anahtar fazımız. Mavi nötrümüz. Bu priz fazımız. Bu da anahtar devremiz. Arkadaşlar şimdi size ikinci bir buat daha göstereceğim. Hatta bir üçüncüyü daha çekebilirsem onu da göstereceğim. İnşaattayız gördüğünüz gibi. Şimdi burada fiber internet falan çekmeyi de öğreteceğim size. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yine bir sarı yeşil kahverengi mavi. Yani bu ne demek? Ben prizm demek. Yine burada bir sarı yeşil kahverengi mavi. Bu da ben prizm demek. Şimdi bu da Yine aynı. Ben prizim demek. Bu da aynı ben prizim demek. Ama bu ben prizim değilim demek. Bu bir linye. Bu hattan bu hata geçiş. Arkadaşlar şu kablomuz sigortadan gelen. Mavi nötrümüz bu mutfağa giden bir faz. Set üstü, set altı diye ikiye ayırıyoruz mutfağı. Yine bu oraya gidiyor. Mutfaktaki dolap falan var, bu kenarlardaki prizler, çamaşır makinesinin. Bunları da buradan verip bağlayacağız. Kanalımızı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Size bir binanın, yani bu binanın size tamamen yapılışını, sigorta kutusunun işlenmesi, anahtar priz montajları, hani lamba takışı gibi şeylerin hepsini detaylı olarak anlatacağım. Görüşmek üzere.